Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere 4 Temmuz 2022 Pazartesi gününü anlatacağım. Astrolojik olarak etkiler neler, yaklaşık nasıl bir gün geçirebiliriz onun hakkında konuşacağız birazcık. Ay büyüyor Başak Burcu'nda. Başak Burcu'ndaki etkilerinden dünkü videomda uzun uzun bahsettim. Yani 3 Temmuz'u dinlerseniz bugünün Başak ayı etkilerini tek tek anlayabilirsiniz, kavrayabilirsiniz. Tekrar anlatmayacağım burada. Ayrıca 2 Temmuz videomda bahsettiğim zorlu açılar bugüne de sarkacaklar. Yani pazartesi günü de bunu hissedeceğiz. Onun için onların da fonda harekette olduğunu unutmayalım. Evet, gelelim bugünün açılarına. Sabah saatlerinde Türkiye saatiyle anlatıyorum biliyorsunuz hep. Saat 05.13'te Merkür Plüton arasında 150'lik sert bir açı var. Bu sert açı daha çok içsel hissedeceğimiz bir açı ve dışarıya tartışmalara yansıması biraz zor gibi. Peki içsel olarak bize ne hissettirecek? Düşüncelerimizi kısıtlayan, söylemek istediğimiz birçok şeyi söylememize engel olan, aslında anlatmak istediğimiz çok şey olduğunu gösteren fakat böyle bizi bir kıskıvrak içimizde yakalayan ve dışarıya çıkmasına izin vermeyen bir gösterge bu. Eğer doğum haritanız bu iki gezegen, yani gökyüzündeki Merkür'den ve Plüton'dan herhangi bir etki alıyorsa, hareketi dışı, yani bu hissiyat, bu sezgiyi dışarıya yansıtacak bir etki alıyorsa, herhangi bir gezegeninize kareyle, üçgenle, sekstille, karşıtla veya kavuşumla bağlı olabilir. Böyle bir durumda bu içsel gerginliği dışa yansıtma olasılığınız olabilir. Böyle bir şey yakalayabilirsiniz ama her halükarda yansıyacak olan şey yumuşak değildir. Çünkü burada aklımızdan geçenler var, zihnimizden geçenler var ve bu zihnimizden geçenlerin sertliği, zorluğu, gerçekçiliği, yadsınamazlığı dışarıya yansıtılamıyor bir şekilde arkadaşlar. Bir şekilde her şeye rağmen içimizde böyle bir düğüme dönüşüyor. Anlayıp kavramakta zorlandığımız konularla karşı karşıya kalabiliriz. Asla bizim düşünce yapımıza, zihniyetimize uymayan şeyleri kabul etmek zorunda kalabiliriz. Bu tür açıların devrede olduğu zamanlarda. Gergin yapacaktır, sinirli yapacaktır. İçsel olarak çok gerileceğiz belli ki burada arkadaşlar. Bir sonraki açımız 16.03'te gerçekleşiyor. Ay ile Güneş arasında bir sekstil açı var. Ay Güneş sekstil açısı öğleden sonramızın özellikle daha rahat, daha konforlu, iyi geçeceğini gösteriyor. Ama unutmayalım ki demin bahsettiğim Merkür Plüton 150'lik açısı tüm güne damgasını vuruyor. Tüm gün fonda hareket edecek. O içimizdeki kızgınlık, öfke, Bunu dile vuramama devrede. Ama yine de söylüyorum, öğleden sonramız daha rahat, daha huzurlu, daha anlaşmaya, daha bir takım şeyleri tolere etmeye yatkın bir enerjiyle gelişiyor. Birileriyle konuşup anlaşmamız normalden daha kolay oluyor gibi görünüyor. Saat 18.37'de Ay'ın Venüs'te bir karesi var. Ay-Venüs karesi öğleden sonra veya akşama doğru sanki böyle bir kayba uğramışız hissi yaratabilir. Finansal bir takım kayıplar yaşayabiliriz. Cebimizden bazı paraların gittiğini düşünebiliriz ama her halükarda bir şey kaybettik, değer verdiğimiz bir şeyi kaybettik veya bizim yaşamımızı idame ettirmek için gerek duyduğumuz bir şeyi kaybettik hissi uyandırabilir. Cebimizdeki paranın gittiğini anlatıyor. Bu tür açılar olduğunda bunlardan bahsetmekten çok hoşlanmıyorum. Çünkü astrolojiye gerek yok. Zaten böyle olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, bugünün açıları bu kadar. Bir sonraki gün Salı gününe ait 5 Temmuz'a ait bir açı var. Ondan bahsetmek istiyorum çünkü o sabaha karşı gerçekleşecek. Yani 4'ünü 5'ini bağlayan gece yarısından sonra gerçekleşecek. Saat 02.22'de Ay-Uranüs üçgeni var. Ay-Uranüs üçgeni bizi uykusuz bırakabilir. Yani pazartesini salıya bağlayan gece uykusuz kalabiliriz. Ve veya uyuyabiliriz. Ama her halükarda çözüm odaklı, yeni fikirlere odaklı olabiliriz. Yeni fikirler, yeni çözümler, yeni bakış açıları hayatımızı renklendirebilir arkadaşlar. Dolayısıyla çıkmazda hissettiğimiz herhangi bir konuda kendimizi daha rahat hissedebiliriz. Özellikle pazartesi günü ayın Venüs'e yapacağı sert açı finansal bir takım sıkıntıları vurguluyor gibi görünüyor. İlişkilere de etkisi var bu arada, onu da atlamayayım. Ama daha çok finansal olduğunu söyleyeyim. Venüs'ün burçlarından biri olan Boğa'da bulunan Uranüs'le Ay'ın üçgen açı yapması aslında tam da finansal anlamda zorluk çektiğimiz konulara nasıl çözüm getirebileceğimize dair yeni fikirleri bize açabilir. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.